Merhaba sevgili izleyiciler, ben Mexaniki.
Ben Yazel.
Bugün Yazel'le birlikte Exclusive Treasure etkinliğinden açılım yapacağız. otuz iki adet kuponumuz bulunuyor. Bu otuz iki adet kuponu da Yazel açacak. Bakalım neler olacak. Şimdi istediğin gibi ilerle. İster birli ister beşli ilerle.
Ee, e, bir tane birli bir tane beşli açayım mı?
İstediğin gibi aç. otuz iki kuponumuz var.
Ee, birli açalım önce. İnşallah. Geç. Aha bu da iyi.
Bak e, şimdi rakam olarak ilerliyoruz. yüzde yüz olduğunda bir eşyayı kalıcı olarak alıyoruz.
Hadi bakalım.
Devam.
Şimdi beşlikten açalım.
yüzde beşte tavada ilerledik.
Bu tava
İlerliyoruz. Şu an almıyoruz Yazel'cim bunları. Bak yüzde beşte çantada ilerledik. Bu ilerlemelerimiz yüzde yüz olduğunda biz kalıcı olarak bu eşyaları alabiliyoruz.
şemsiye.
Ne şemsiyesi kız, paraşüt o. <laughs>
<laughs>
Bugün hava yağmurlu diye senin aklın şemsiyeye gitti. Oyunda şemsiye mi var? Paraşüt o.
Bir şey mi? Aynı şey geliyor hep.
Ya aynı şey gelecek. Bu dört eşyadan e, ya daha doğrusu dört eşyadan birinde ilerleme sağlıyorsun işte. Ha toplu açtığında da her eşyadan biraz ilerleme sağlıyorsun.
Ben çok güzel böyle. Beş
Diyeceğimi de unuttum. Hadi bas.
<laughs> Her videoda öyle zaten dedi gibi. Ya şemsiyeyi şimdi kazanacağım ben bence.
Bak hep ilerliyoruz. Bak beş beş ilerliyoruz.
Şemsiye kazanacağım ben, baksana.
Şemsiye değil paraşüt.
Ya şemsiye.
Tamam, bundan sonra bunun adı şemsiye.
Yine şemsiye.
Yok.
Yok.
Bu neye benziyor? Dinozora değil mi?
<laughs> Buna.
Hı hı. Zaten o.
<laughs>
Bak şu an yüzde kırk beş ilerledik.
Tam onu alacağız.
Bak yüzde yüz olduğunda bu şu sona geldiğinde bak şuraya. Şu kısma.
Ee, hı.
yüzde yüz olduğunda tamamen kalıcı alıyoruz.
Ha.
Şimdi devam. Daha var.
Ha.
Küçük parmağın okumuyor kız, iyi bas.
<laughs> Bu kadar hemen.
<laughs>
Arkadaşlar görmüyor ama dokuz yüz altmış bir metre. <laughs> Yine şemsiye.
Tamam. elli, elli beş, altmış.
Oo, şemsiyeyi kazanacağım. Tava. Aha.
Bazen bak buraya hep yüzde beş geliyor ya.
Hı.
Bazen başka rakamlar da geliyor ama bizim şansımıza ve hesabımın şansına hep beş beş ilerliyor. Bazen var ya, bazı oyuncular tek atıyor. yüzde yüz oluyor, kalıcı olarak hemen alıyor. Bak altmış oldu. Oraya yüz olursa kalıcı alıyoruz. Kız iyi bas. Ha.
<laughs> Senin elinde telefon.
E ben şimdi çekim yaptığımız için sabit tutmam gerekiyor.
Şimdi tavadan ilerliyoruz. yirmi beş olacak herhalde. Ay yüzde dursaydı ne vardı? altmış beş oldu.
Neyse.
yetmiş oldu.
Ya hep şemsiye niye çıkıyor?
seksen oldu herhalde ya şemsiye.
Kazanacağız bence.
Bak evet, bir yirmi eksik. Devam.
Puf. Gule.
Ha seksen beş oldu. O ne lan?
Ne?
Nerede o ne lan?
Gule gule.
<laughs>
Gule gule. <laughs>
doksan oldu. doksan beş. Bir tane daha gelirse bitiyor. yüz oluyor.
Kesin gider. Kahretmesin de. Hadi hadi.
Tamam aldık.
Oh, da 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 da.
Kalıcı olarak şemsiyeyi aldık.
Hadi bakalım.
Benim de ağzım alıştırdı şemsiyeyi.
<laughs> Hadi.
Bak aldık.
Bu kim la?
İyi.
Takipçi.
Roy tabi izleyicilerimden biri. Ama şu an çekimde olduğum için kabul edemem.
Evet.
Şimdi devam.
Ee, sekiz tane kaldı. Birlik.
Ne sekizi kız? altı.
Lan atamıyormuş ha.
<laughs> Rakamlar karıştırıyorsun.
Yok karışmadım, görmedim.
Hadi bakayım.
Hep birlikte açıyorum.
Hep bir bir ilerlemek zorundasın artık.
Çünkü az kaldı.
Evet.
Çanta. Çok arkada aldı şu.
Hmm, her zaman benim zaten hesabımda bu set en arkada kalır.
<laughs> Benim
Aç bakayım. Kız tekli açabilirsin artık. Dört tane tekli açma hakkın var. Hadi. Benim hesabımda genelde set en son çıkıyor. Niyeyse. Nasıl bir şanssa.
benden de deneyelim mi varsa?
Tamam deneriz senden de.
Bende de var azıcık. Hadi bakalım.
Devam bakayım.
Bu sefer sen açsana benim.
Şu an ben basıyorum. Diğerlerini hep Yazel açmıştı.
Hı.
Aa yüzde beş sette ilerledik.
Oo. Yaklaştı.
Hadi bakayım. Senin küçük sosis parmağını yerim.
<laughs> Gel bakayım tavacığım. Seni alıp pişmiş yumurta yapacağım.
Hadi aç bakayım son hakkımız.
Hop.
Hiç unutmam Yazel. Exclusive Treasure etkinliğinde geçmiş sezonlarda işte şu ilerleme kısmı doksan beşte kaldı, tamam mı?
Yok. Neyle kazanıyoruz bu şey açılım serileri?
Bak burada görevler var. Etkinlik takviminde takvim görevleri var. Bunları yapıyoruz. Bak şimdi sana ne anlatacağım. İzleyicilerimiz de hatırlar belki. Ee, bir gün e, geçmiş dönemlerde Exclusive Treasure açılımı yaptığımda e, bir öğe doksan beşte kaldı.
İşte bir defa ilerleye bastım. Hani yüzde geliyor ilerleme yüzdesi işte beş, on, yirmi şeklinde.
Hı.
Zaten ilerleme doksan beşte kalmış. yüzde beş gelse yüzde yüz olacak. Eşyayı kalıcı alacağım. Son ayakta bana yüzde yüz geliyor. Oyunun faydasına bak. Yani şu an bak otuz iki kupon açtık. otuz iki kuponda hep beş, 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 beş birkaç tane on geldi. Yani hep beş ilerledik.
Niye?
Ne bileyim niye böyle. Yani şans işi. otuz iki kuponda bu kadar ilerleme sağladık. Paraşütü aldık. Ee, daha kupon görevleri var.
Yani hiç yokmaz, hiç yokmazsa nedir?
Aynen. Hiç olm yoktan iyidir. Ee, daha ben Exclusive Treasure'ın zamanı var. Daha ben kupon biriktiririm. Yazel'le tekrardan açılımını yaparız.
Ben niye eklemala çek, niye ben gelmedim eklemala çekerken? Çünkü arkadaşımla oynuyordum.
Dünkü zırh videosundan bahsediyor. Ee, size neler çıktı? Kaç kupona neler çıkarttınız? Yorumlar kısmına bekliyorum. Burası bir tanıtım kanalı. Bu da bir tanıtım ve bilgilendirme videosudur. Hepinize iyi seyirler, iyi oyunlar.
Ben de şöyle yapayım mı?
Buyur.
Şöyle yapayım mı?
Al yap anne, hangi emoji yapmak istiyorsun?
Bu.
Yazel yapmak istiyormuş bunu.
Uçuyorum.
Ee, izleyicilerim, beyaz tavşan setini ve grafiti M dört yüz on altıyı favorilere eklemek için e, benden e, giymemi istediler.
Bay bay.
Şu an üzerimde, favorilerinizi ekleyebilirsiniz. Yorumlar kısmına da yazdım cevap olarak ama belki görmemişlerdir. Videoda da duymuş olsunlar. E, favorilere eklemek istediğiniz eşyaları yorumlar kısmında belirtin. E, ben de izleyicilerimin isteğini kırmayarak e, kuşanıyorum. Siz de favorilerinizi ekleyebilirsiniz.
Ben ben niye bu videoda pek konuşmadım? Çünkü işte. Yani yok yok sanmayın.
Hepinize iyi seyirler. Yok sanmazlar kız, konuştun ya işte paraşütlü şuydu buydu.
<laughs> Doğru. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.
Yanında çekim yapa yapa kelimelerimi öğrendi. <laughs>
<laughs>